Feyyaz Ceşen sizlere plaket takdim edeceklerdir. Sayın Başkanım, sizler kalın, sizleri bir daha sahneye yorma, yormayalım. Ee, ve Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki, amatör spor kulüplerine yapmış olduğunuz katkılardan dolayı Feyyaz Ceşen Başkan sizlere plaket takdim edeceklerdir. Ve yine amatör spor kulüplerine yapmış olduğu katkılardan, desteklerden dolayı Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'a Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Sayın Feyyaz Ceşen plaket takdim edeceklerdir. Ve amatör spor kulüplerine desteklerinden dolayı Sayın Vehbi Demir'i sahneye davet ediyorum. Vehbi Bey, buyurun efendim. Kendilerine Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan plaket takdim edeceklerdir. Ve yine amatör spor kulüplerine desteklerinden dolayı Sayın Emin Şen sahneye alıyoruz kendilerini. Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki plaket takdim edeceklerdir. Yine katkı ve desteklerinden dolayı Sayın Muhammed Kesici'yi sahneye davet ediyoruz. Kendilerine Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan plaket takdim edeceklerdir. Ve yine katkı ve desteklerinden dolayı Sayın Kadir Kabaklıoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Kendilerine Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet İvanoğlu plaket takdim edeceklerdir.
Efendim amatör spor adına, sporcularımız adına, kulüplerimiz adına, başta Büyükşehir Belediye, Belediye Başkanımıza, Merkezefendi Belediye Başkanımıza, Pamukkale Belediye Başkanımıza katkılarından ve desteklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Belediye başkanlarımız aramızdan ayrılıyorlar. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Teşekkürlerimizi sunuyoruz katkılarından ve desteklerinden dolayı.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.